Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şey biliyorsunuz bugün dokuzda yapacağım videoyu umarım biliyorsunuzdur. Onu dokuzda yapamayacağım. O yüzden şu anda Miana ile çekeceğiz. Bu arada yanımda Miana var.
Allah.
<laughs> Direkt hello deyip geçti. Evet hadi bakalım. üç kişiyi bulacağım. Benimle dans eden üç kişi. Şu anda yazan olmamıştır çünkü. Daha doğrusu yazan oldu mu bakamadım daha. Direkt girip şu an benimle dans etmek ister misin yazacağım ve bu. Evet, Cinderella ikiyi başka halde gördük. Değil kanka. Saz güzelim mi diyor biri. Merhaba canım, ne koyacaksın? Sakin ol. Yardım eder misinlere kanmıyoruz ve giriyoruz. Pet dağıtma günü bugün. Hadi. Evet. Şuraya geçiyorum. Şöyle tam ortaya şöyle geçiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Benim. Kabul etmiyorum. Kardeşim kabul etmeyeceğim bir dur. İstemiyorum M X'te. Hadi kim benimle dans ederse ilk kazanacak hediyeyi. Şu an ilk kişiye vereceğim bu. Dansta kalsın. İlk kişiye vereceğimi seçiyorum ben. Ne vereyim? İlkine kedi gelecek. Hadi bak. Kedi gelsin. Kahverengi kedi de mi versem? İlkine kedi geliyor. Bu arada akşam tekrar yapacağım. Kimse dans etmiyor ve ilk kazanımız Sweet T V. Tebrikler. Hemen hediyesini veriyorum. <laughs> Maalesef şansına kedi çıktı ama bir daha hediyesini veriyorum. Çünkü bir tek kediyi vermek istemiyorum. Yazık yani bir tek kediyi ne yapacak? Hmm. Bir de gri tamponu veriyorum ikinci seviye. Tebrikler kazandım. Tebrikler kazandım. Vay tebrikler kazandım. Evet bir tek o yanıma gelip dans ettiği için. Evet hediyelerini verdik arkadaşlar, gördünüz siz de.
Maalesef canım, biz şu an video çekiyoruz canım. Benimle. Benimle dans etmek isteyenler buraya please. Bir tane çıksın oraya. Yüzünü yıkamayacaksan sineklerim bana sergileniyor çok. Benimle dans eden edene hediye veriyorum. Hu hu. Dans etmen gerekiyor Cano. O yüzden şu an hediye kapamıyorsun. Ay çok yanlış yere kenara kayıyordum. Dans edene hediye var. Ne vereceğimizi de kararlaştıralım. Yalan olmayalım sonra. Sonra yalan yulan falan derler bize. <laughs> Şaka şaka. Baykuş vereceğim, bir de Şahin vereceğim. İki tane vereceğim. Benimle dans edene hediye var. Baykuş ve Şahin, tekrardan söylüyorum. Oha, birinde Pumps var. Kanka onda stikisi vardır. Gidip alsana.
Ee, şey yap, çekicisi varsa ben çalışırım. Yoksa ben
Oğlum ne bileyim. Ben şu an özür dilerim ama bir kanka video yapıyorum.
ha, videoda mıydın?
Evet.
Hadi tamam.
Durduramam şu an. Benimle dans etmek ister misin? Dans etmek isteyen var mı? Dans etmem gerekiyor oğlum.
Etmek ya da etmemek.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Nerede pantolon?
Evet, Mira kazandı. Evet, helal.
Ha, birinin köpek var. Köpek.
Bekle hemen.
Hı.
Şuradan nerede, hemen şuradan.
Ha ben.
Baykuş onayla. Ve ikinci hediyesinde gerekiyor. İkinci hediyesi de Şahin. Ona Allah. Aa, benim kucağına aldı. Vay tebrikler kazandın yazıyorum ben. Vay tebrikler kazandın. Evet. Helal.
Oğlum kimin pampsı vardı?
Hı?
Kimin pampsı vardı?
Aa, Pamps'ı var orada bak.
Hı.
Oğlum ilerle. İlerle kanka. Gözükmüyor mu? Pamps'ı benim geziyordu. Tabii ki.
Şey. Hadi.
İşte nerede? Arkadaş olmak istiyormuş. Hemen yolluyorum. <laughs>
Verdi. Hani yoktu? Hani yoktu ha?
Ne? Uy, bilek bir de.
E, gülüyor ya, net vermeyecek.
Oğlum dünyayı verdim. Binek ayıcık verdin.
Hayır binek ayıcık değil ama ya. Tilki de herhalde binek ayıcık verim. Ben bir tane tilki yani ben bir tilki verse ben ona böyle binek ayıcık versem, milyon tane ayıcık versem, üç tane ayıcık arkadaşlar.
Video çekelim diyor.
Ayrıca onun haricinde fluff versem, onun haricinde bir sürü şey versem.
Bir saniye ben hemen bir takastan çıkıyorum, hemen söylüyorum bir saniye. Zaten video çekiyorum yazacağım. Şuraya da hemen adını değiştireceğim Zakun'un. Çünkü <laughs> gel.
Veremezsin ki.
Zaten videodayız.
Video.
Kız şu an çok fena gülecek. Gel hemen. Zaten videodayız.
Asal X T.
Merhaba Mira, videoma yakalandın. Zaten videodayız kardeş. Video çekelim diyordu. Evet. Kanalıma abone olur musun diyeceğim. Petime yazıp hemen. Şuradan pedime yazacağım hemen, bir tane pet bulayım. Evet şimdi pedime hemen. Kanalıma abone ol. Evet. Kanalıma abone olur
Kanalımın adını, kanalın adını da yaz.
musun? Yok şimdi bunu yazacağım. Olur. Olmuyor, dur. Toca Mila yazacağım. Toca Mila
Kitty X T diye biri de var.
on bir sıfır üç. Tamam. Ne bir benim hediye. Şu an ayı vermem için şey yapıyor. Hadi bir hediye daha vereceğim. Bugün doğum günüm diye yalan atıyorum bence ama. Yalan atmıyorsa da yine de hediyesini vereceğim.
Çamurcuğum var.
Ne?
Çamurcuğum.
Niye? Oğlum çamurcun kötüdür. En azından bir tavşan verdim yani. Kardeş tavşan verebilirim.
Yani ona bakarsan tavşan da bence kötü ama.
Özür dilerim. Maalesef ayı bende yok yazacağım.
Ayı var mı bu arada?
Hı?
Ayı var mı?
Ayım var kanka.
Kanka ya ben benim için fark etmiyor.
Hiç yok. Bende yok, bende yok, bende yok, bende yok. Umut ayıcığım da yok.
Ay ben bir tane çekiliş yapacağım.
Bende yok. Ben aa <laughs> yere yapıştım. Dur yere yapıştım.
One, two.
Arkadaş dur yere yapıştım pardon. Nasıl çıkarım oraya? Şuradan çıkayım hemen. Pardon. Yere yapıştım. Daha bir kişiyi buldum ya. Hemen de şey yaptı. Neyse. Benimle dans etmek ister misin de devam. Şu an Mira gelince bu arada vermem artık. Çünkü o bir kere geldi.
Dur bakayım, onda tilki var mı ki?
Hı? Mira da mı?
Hı hı.
Yok kanka. Benim arkadaşım falan ama. Diciki. Diciki sende tilkisi falan vardı.
Çocuklar.
Sen hani sen Bakalım kim dans ediyor şu an benimle? Bak. Ben de mi ediyor? Bir saniye emin olacağım. Şöyle uzaklaştım. Arkamdan geldi evet. Sunny Y T. Sunny Y T. He benim dediğim buydu kanka. Bunda tilkisi var.
Cici kime? Sana yetemem.
Sunny Y T. Şöyle bir hediye. Bir de Sunny Y T'ye ekstra bir hediye daha. Bir de efsanevi bir şey mi versem diye düşündüm.
Verme bence.
Güzel bir pet vereceğim ya ama. Rengeyi veriyorum beşinci seviye. Çok tatlı bir şey. Sunny Y T tebrikler kazandın.
Ver sana.
Vay tebrikler kazandım verdim. Petini verdim ona. Kazanana veriyoruz kardeş. Yani dans etmeye hemen geldiği için.
Direkt arkana.
Evet bir de arkamdan geldi üstüne üstün. Yalnız Diciki de onu takip ediyor. Diciki'ye versem mi? Yine de dans ettiği için benimle sayılıyor bence. O yüzden vereceğim bir şeyler. Şöyle bir kahverengi kedi veriyorum. Yeterli. Çünkü petim kalmadı arkadaşlar. Bende pet kalmamak. Ben batmak. <laughs> Ben iyice böyle batmak. Neyse. Mira istek sağlık dostluk silelim mi? Hadi bakalım. Sana solar tavşan veriyorum. Tilki var mı? Tilki. Kiti. Bak ayıcık vereceğim bilerek tilkisi varsa. Bak. Tilkisi varsa. Tilkisi varsa ayıcık vereceğim. Umut ayıcığım yok dedim.
<coughs> Cidden gerçekten botu mu aldın?
Evet.
Niye?
Ya gitti takası reddetti ya.
Ayıcık ver sonra sana geri vereceğim yazacak. Ve benim ayıcığımı çalacak. Yemezler. Yemezler dostum, yemezler. Dur. Kanka bana iki ayaklı ayıcık falan versene be. Bana oyuncak ayı. Aa, bu da bir ayıcık. Yemezler kardeş. Doğru düzgün pet de koymuyor ya. Lan. Oğlum Melisa X'te bana çok takası yaptı. Pamsı var kısa niyetinin bak.
Evet.
Vardır kesin. Hazır değilim. Ayıcık ver. Verim. Birlik ayıcı sonra sana geri vereceğim falan yazacağız. Hayır. Kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani şu kadar az pete. Bir de tüm petleri. Ay. Allah'ım bana bir darlanma geliyor. Binek body oyuncak ayı verdim. Ayıcık verdi. Ay.
Ah, sakin ol, sakin ol.
Bana bir darlanma geliyor. Ay.
Sakin ol, sakin ol.
Ah.
Ah.
Bir git. Bir git. Git. Ay git.
Sakin ol, sakin. Sakin olmak.
Bak bir daha istek attı. Doğru düzgün bir şey ver, vermezse ben burada ölürüm kardeşim.
Hayat önemli bir şey.
Oha, Blue Lily. Blue Lily. Blue Lila.
Bu bunlarla.
Buglala la galala. Umut ayıcı. Aynen kardeşim Aras Kargo. Şunu veriyor bana. Umut ayıcı istiyor. <laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar çok özür dilerim, eleştirmem <laughs> gerekiyordu. Hayır. Ay reddet kardeşim, reddet reddet. Ne olur reddet ya. beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz. Elif Ece'ye şu an takas yaptırıyorum. Şuradan güzel şeyler koyacağım. Oha. Ayı veriyor musun? Cidden ayı koymuştu. Aga be. Body Focus Serenat da. Bu sağlıklı zaten sahibim yazacağım. Bu
Bismillahirrahmanirrahim.
dosta zaten sahip. Bu sadık dosta zaten sahibim. Ne yapacağım? Ben ikisine de sahibim kardeşim. Bir de ağlıyor. Ayı. Ayıcık istiyorum.
Bunlardan istiyorum. Ne olur. Bak bir tane binek solar beyaz tavşan. Vallahi mı? Verecek mi? Sonra. Sonra verecekmiş gibi bir de kapattı. Gel. Doğa uyku ayıcığı, doğa ayıcığı, umut ayıcığı, neşeli ayıcık, huysuz ayıcık, birlik ayıcığı, sırlar ayıcığı. Hepsi olur. Yani aralarından birini seç.
Arkadaşlar bu arada arada bu şekilde e, buluşmalar yapacağız.
Ben ayıcık dağıt dağıtabilsem arkadaşlar size ayıcık dağıtırım da. Ya bu sadık dosta zaten sahibim.
Bu arada arkadaşlar iki yüz abone olun.
Git ya.
Arkadaşlar iki yüz abone olunca binek ayıcık çekilişi yapacağım ama ya yüz elli ya da iki yüz abonede binek ayıcık çekilişi yapacağım yani arkadaşlar. O yüzden hemen kanalıma gidip abone olursanız çok sevinirim. iki yüz veya iki yüz, yüz elli abone civarında binek ayıcık çekilişi yapacağım.
Oha, krom kedisi verdi. Güneş ayıcı falan verdi. Dur ben bir şeyler daha koyayım. Krom kedisi var kanka.
Penguen koysana.
Penguen mi?
Kaç tane var penguen? Hayır bir tane var.
Bir tane koydum.
Koyma koyma, ben vermiştim onu sana.
Tamam. Daha çok bir şey vereyim. Köpek balığı vereyim. Bir tane daha köpek vereyim. Şöyle büyük güzel şeyler vereyim. Ne bileyim. Ne versem? Hı? Yok, ikisini de vermem. Fil olmaz. Dalga geçiyor gibi olurum. Aa, elim ayağım birbirine dolandı. <clears throat> Daha çok nadir bir şey koyayım. Nadir. Kar baykuşu bak, binek koydum.
Arkadaşlar hemen kanalıma abone olun. Ee, çünkü arkadaşlar
Sonra başka bir şey koyayım. Ya o bana binek vermiyor ama çok güzel petler veriyor. Kafa vurmayı. Kafa yedim. Çok fena. Benim elim ayağım titriyor şu an. Hadi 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 hadi. Hadi kardeşim. Hadi vallahi mı? Kabul ettim. Hayır. Hayır. Son anda reddetti.
arkadaşlar şu anda kanalıma abone olursanız e, yüz elli abonede yüz elli abone, iki yüz abonede sizlere çok güzel bir ayıcık çekilişi yapacağım.
Düşer aklıma bomboş düşünceler.
E, ilk üçe de ayıcık vereceğim. İlk üçe ayıcık vereceğim yani.
Düşer aklıma bomboş düşünceler. Madem sen niye na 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 na.
O bomboş düşüncelerden dolayı aşağı atlıyorum. Şarkım. Oğlum bana Kuromi kedisini verseniz ben size dünyayı veririm ya. Bekle. Ben ona öyle bir şey yapacağım ki.
Oha.
Okey. Kalpsiz. Şuradan pedimi değiştiriyorum. Oğlum altı üstü bir tane bir şey istedik ya. Şu solar beyaz toprağı mı? Toprak ne olur toprak hayır. Ya yanında ayısı olan biri bana ayıcık verse ben ona dünyayı veririm ya. Dünya ya dünya.
Direkt ama dünya. Arkadaşlar hemen kanal, kanalımı açıklamaya koyacağız Miray'la. Ee, hemen kanalıma gidip abone oluyorsanız iki yüz abone de size çok güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ee, kazanana da güzel hediyeler vereceğim. Binek ayıcık vereceğim arkadaşlar. Diğer ilk de efsanevi. İkincisine e, efsanevi bir şekilde ayıcık. Binek olmayan bir ayıcık. İki, daha üçüncüsüne de efsanevi olacak ama başka bir tane pet vereceğim. O yüzden hemen kanalıma abone olun. Evet, büyük bir
Kanka sen değerli bir pet var mı binek?
var.
Bir versene, etrafta onunla gezersen belki güzel pet gelirler. Ben sana geri veririm sonra onu hediye olarak.
Hediye olarak
<laughs> Tamam. Güzel pet varsa vallahi belki bana şey yaparlar.
hangisi?
Fark etmez, istediğin bir tane olur.
E sen, sen karar ver.
Ya kanka ben neye karar veriyorum? Ben bununla geziyorum. Alay ediyor gibi duruyorum, görünüyorum. <laughs> Şununla geziyorum kanka.
Tamam o zaman e, binek uykuya ayıcı vereyim mi?
Olur, onu ben sonra sana geri vereceğim zaten.
Tamam.
Onunla gezersem kesin şey yaparlar çünkü. Evet. Hadi inşallah bana istek atarlar. Ama asla ayıcı <laughs> vermeyeceğim. Evet. Hı.
On vermiştim galiba. Biz çıkalım palyaçoya.
Şimdi böyle gezersem kesin herkes bana istek atmak isteyecek. <laughs> Kanka o ne? Kanka o tip ne?
İyi.
Bak bana istek attı. Derasuz direkt hemen istek attı.
Düşer aklıma bomboş boş
Ne?
Oldu.
Kanka ayı veriyordu.
Ayı mı? Ayı veriyorsa alsaydın o ayıyı ver.
Vallahi binek ayıcık veriyordu. Mor, mor, mor blob. Evet, mor blob koydum. Var mor uzaylı blob. Daha bir şey koymadım. Mor dedim. Mor diye boss. Mor olan bir sürü şey vereceğim. Uykucuyu vermiyorum canım.
<laughs>
Uykucu sana <laughs> ait çünkü.
Uykucunun sahibi farklı.
Evet. Uykucunun sahibi yanımda duruyor şu an. Onu sana veremem. Mor uzaylı blob. Hadi. Koy hadi bir şey koy. Bir şey koy. Bir şey sen. Yeşil uzaylı blob koyuyor. Sadece mor uzaylı blob kalsın diyor. Kan mor uzaylı blobu yeşil uzaylı blobu takas ediyorum şu an.
Tamam. Sen
Yani. Takası reddetti. <laughs> Kanka. Tek ikisi var. Tek ikisi var Ecenaz'ın. Git tek ikisini kap hadi.
Ecin aldın mı abi?
Hı hı. Ecenaz çabuk.
Gel buraya.
Tilki. Hatta burada da var. Bu kim? Tilki yine Ecenaz.
Hemen şu Ecenaz'ı at.
Attım mı istek hadi. Adını da milkshake koymuş. Çok şirin.
Net vermeyecek ama hadi bakalım.
Şöyle geziyorum kardeşim hadi. Oo sen buna gözlük almışsın.
Evet. Neye?
Uykucuya.
Ha evet.
Ya bilerek ayıyla geziyorum. Bir tane istek daha önce geldi ya.
Ken başka bir şey var mı?
Ecenaz'ım var bir tek.
Ece ha başka tamam.
Düşer aklıma bomboş.
Ece ne oldu? Gıcık ha kabul etmiyor. Ya ya
Anla ya. Şu an ayıcık verirse Anna bana ayıcık, ayıcık veririm ona. Ayıcık verirsen bana ayıcık veririm sana.
F.
Aha. Ben çok büyük şeyler koyacağım. Ya baştan direkt bıraktı ya. Dur. Ben Ecenaz'a giriyorum. Oğlum bu da kabul etmiyor lan. Ka ben sana bir link attım.
Ne linki?
Gir WhatsApp'a.
Bekle bakalım.
Tamam mı? Oradan al onu. Link attım. Arkadaşlarınla birlikte girersen hani şu renk mor petler var ya bak şunlar.
Ne?
Onları alabiliyoruz.
Evet.
Arkadaşlarınla girersen. Ben sana atıp atıp, atıp duruyorum o linki. Kabul etsen mi artık?
Gelmiyor.
Ne?
Gelmiyor.
Bir kere attım çünkü.
Ha.
İki kere attım pardon.
Kanka yirmi bir yok bir yirmi yirmi dört tane elmas ihtiyacım var. yirmi dört.
Sıfır elmasım var. yirmi beşmiş.
Ya zaten verem veremiyoruz ki ya. Elmas da veremiyoruz. Allah kahretsin verir.
Ya niye elmas verme yok ki? Dur ben senin o şeyi geri vereyim. Kimse bakmadı.
Ece'mize küçük tane hediye verdim. Belki de verir.
Bir de hiçbir şey vermiyormuş. O zaman gelen pişmanlık. Geri verdim kanka şeyini.
Tamam, kabul.
Çünkü aşağı kimse bakmadı. Ben çok sıkıldım. Kuromi kedisi mi var sende?
Evet. Yeni mi öğren?
Düşer aklıma bomboş düşünceler. Ne? Şunu aldın derken? Ha, benim verdim değil mi? Senin bana verdiğin, benim de geri verdiğim. Petler. Kardeş! Bana ayıcık verin.
Ya ya.
Ayı. Anam pet başa gitti. Değil mi?
Neyse ama yani çok değerli pet vermemişim. Bu arada oyuncak ayı vermiştim.
Kanka bende onun bir neyi var, istersen sana vereyim mi?
Yok, gerek yok kanka, sana kalsın. Pet boşa gitti. Alanda çıktı.
Ne? He gonna make me fresh. Reasons that you gotta. Mm-mm. My nationals, uh-uh, my nationals. Kanka, sana bir tek bir tek body oyuncak ayı versem, Krom kedisi verir misin?
Ben... Hı hı. Veremem.
Ne?
Veremem.
Neden? Ay.
Ee, değerli bir şey değil çünkü pet.
Ne verir? Ne versen verirsin?
Ne var?
Bakayım. Seç, beğen, al.
Ama bir de buz rock'ını diyormuşum. Elson diyormuşum. Verir miydim bu arada?
Hı?
Verir miydim?
Onu vermezdim. Binek olan hiçbir. Binek olan çoğu kişi vermez. Ama şunu verebilirim istersen.
İ iki ayaklı Hindistan cevizi mi?
Hı hı. Ne? Neye verirsin Kuromi kedisine?
Bilmiyorum ki ya.
Kanka bir şey seç, Kuromi kedisine al. Ne olur. Kuromi kedisi.
İyi tamam yani. Sen bana iki ayaklı Hindistan cevizi ver, ben sana Kur'an kedisini vereyim.
Tamam. Gel. Gel yanıma. Binek olmasına rağmen veririm. Bir saniye kanka, reklama girdim de. Lan kendinden basıyor bu. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Hemen giriyorum hadi. Veriyorum hepsi hemen. Buyur kardeş.
Alperen yanlışlıkla Hello Kitty'yi verdim. Bir şey gelmesin.
Tamam.
Verme, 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 verme.
Tamam. Ah. Vallahi veriyor. Aldım. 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 Aldım sonuç olarak. Aldım sonuç olarak. Aldım, aldım, aldım. La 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 la. Kuromi kedi. Neredesin Kuromi kedisi? Neredesin? Dünyanın en tatlısı. Of. Ben Kuromi deseyim de aşağı özür. Bu arada şurada Pamsı olan biri var kanka, kesin şeyde var, tikisi var. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Akşam yine dokuz buçukta size bir daha pet dağıtımı yok ama video çekeceğim. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.